Eûzübillâhimineşşeytânirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda size çok önemli bir ayetten bahsedeceğim. Ve o ayeti okuduğumuz takdirde ne gibi güzellikler yaşarız, nelerle karşılaşırız, bunları anlatayım. Eûzübillâhimineşşeytânirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. Şehidallâhu ennehû la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kist. La ilahe illa huvel azizül hakim. Anlamı, kendisinden başka ilah olmadığına Allah tanıktır. Melekler ve hakkaniyeti gözeten ilim sahipleri de tanıktırlar ki ondan başka ilah yoktur. O mutlak üstün olan ve en doğru hüküm verendir. Evet arkadaşlar, bu ayet çok önemli ayetlerden biridir. Her kim ki bu ayeti Âli İmran suresinin on sekizinci ayeti olan Şehidallahu diye başlayan ayeti uyuyacağı zaman okursa yatmadan önce Allâh-u Teâlâ bu sebeple yetmiş bin melek yaratır ki onu okuyan için o melekler kıyamet gününe kadar istiğfar ederler. Yani siz yatmadan önce her gece bunu yaptığınız takdirde bu geceden itibaren başlayabilirsiniz. Mesela bunu okuyun, Eûz Besmele çekerek ayet okuyun. Ezbere bilmiyorsanız da mutlaka bunu en kısa sürede ezberleyin arkadaşlar. Âli İmran suresi on sekizinci ayet. Kim bunu uyumadan önce okursa Allâh-u Teâlâ bu sebeple o kişi için yetmiş bin melek yaratır. Ve bu melekler o kişi için kıyamet gününe kadar tevbe ederler. Yani mesela siz okudunuz, yattınız ve buna hep devam ettiniz arkadaşlar. Melekler sizin için Allahu Teala'ya istiğfar edecekler. Yani ne demek? Sizin affolunmanız için Allahu Teala'ya yalvaracaklar, tevbe edecekler. Sizin adınıza sürekli tevbe edecekler. Her kim bu ayeti okuduktan sonra ve ene eşhedü bima şehidallahu bihi ve estevdiullahe hazihi şehadete ve hiye li indallahi vedi'ah. Yani anlamı, ben de Allahu Teala'nın şahitlik ettiğine şehadet ederim ve Allahu Teala'ya emanet ederim. Bu benim için Allah katında bir emanettir derse, yani Şehidallahu ayetini okudunuz. Sonra bu duayı okursanız eğer Allâh-u Teâlâ kıyamet gününde şüphesiz kulumun benim yanımda bir emaneti vardır. Ahde vefa göstermek en çok bana yakışır. Öyleyse bu kulumu cennete girdirin buyurur.
Yani Allâh-u Teâlâ bizim cennete girmemizi emreder. Daha doğrusu oradaki meleklere, görevli kişilere bizi cennete almaları için onlara emir verir. İnşallah bu ayeti arkadaşlar okuyalım. Tekrar okuyayım. Tek kısa bir ayet arkadaşlar. Bunu mutlaka ezberleyin. Şehidallâhu ennehû la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kıst. La ilahe illa huvel azizül hakim. Anlamını tekrar okuyorum arkadaşlar. Allah, melekler ve ilim sahipleri ondan başka ilah olmadığına adaletle şahitlik ederler. Ondan başka ilah yoktur. O mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Ayette okuduktan sonra okuyacağınız duanın anlamı da ben de Allahü Teala'nın şahitlik ettiğine şehadet ederim ve Allahü Teala'ya emanet ederim. Bu benim için Allah katında bir emanettir. Bunu ayetten sonra okuyorsunuz. Yani Arapçası şu şekilde. Bunları açıklama bölümüne ve yorum kısmına yazacağım arkadaşlar. Ve ene eşhedü bima şehidallahu bihi ve estevdiullahe hazihi şehadete ve hiye li indallahi vedi'ah. İnşallah bunları okuduğunuz zaman dediğim gibi hem sizin maneviyatınız artacak, maneviyatınız yükselecek arkadaşlar. Hem de bu ayetleri Şehidallahu ayetini, yani Ali İmran suresinin on sekizinci ayetini ezberleyip sürekli okuduğunuz takdirde sevabı gerçekten çok büyük ve faziletleri, hayatınızdaki sıkıntılar, hayatınızdaki problemler inşallah sona erecektir. Bir de daha önceki videolarımızda bahsetmiş olduğumuz bir ayet daha vardı. Onu da sürekli okuyun arkadaşlar. O da Selamün kavlen min Rabbir Rahim. Yasin-i Şerif suresinin içinde yer alıyor bu ayet. Selamün kavlen min Rabbir Rahim. Okunuşu Selamün kavlen mir Rabbir Rahim. Bazı arkadaşlar soruyor. İşte Türkçe yazılırken niye bu şekilde yazılmıyor da siz Arapça okurken böyle okuyorsunuz? Şimdi Türkçe yazılışlarında Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri gördüğü şekliyle yazmışlar. Yani tecvid kurallarıyla yazmamışlar. O yüzden siz bu şekilde okuyun arkadaşlar. Selamün kavlem mir Rabbir Rahim. Yani min Rabbin Rahim yazılışı bu şekilde, eyvallah. Ama okunurken Kur'an-ı Kerim'de tecvid var biliyorsunuz. Tecvidsiz okunduğu takdirde anlamlar tam yerini bulmuyor. Bu yüzden selamün kavlem mir Rabbir Rahim şeklinde okuyun arkadaşlar. En doğrusu bu. Daha doğrusu doğru olanı bu yani. En doğrusu diye bir şey yok. Doğru olanı bu. İnşallah bu şekilde okuyun bu ayeti kerimeyi de. Kim her gece bu az önce okumuş olduğum Şehidallahu ayetini yatarken okursa ne dedik? yetmiş bin melek o kişi için yaratılır. Bakın sadece bir defa okuduğunuz takdirde. Bunu sürekli okursanız, yatmadan önce bir değil de defalarca kez okursanız çok daha büyük faziletleri var arkadaşlar. Onu okuyan için melekler kıyamet gününe kadar, bakın kıyamet kopana kadar o kişi için istiğfar ederler, tövbe ederler ve bu gerçekten muazzam bir durum, muazzam bir olay. İnşallah bunları okuyalım.
Ve maneviyatımız artmakla kalmasın sadece, hem meleklerin de istiğfarını kazanalım. Yani bizim için Allâh-u Teâlâ sürekli istiğfar etmiş olacaklar. Bu, bu fırsatı kaçırmayalım arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi beklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.